Ayrılışların bence kara kutusu Fatih Terim. Fatih Terim basın toplantısı yapar. Neler söyler? Geçen sefer Ünal Aysal'dan sonra yapmıştı biliyorsunuz. Bir otelde, e, şeyde, Tarabya'da bir otelde yapmıştı. Dolayısıyla kabul edelim ki mutlaka ki hoca da bu konuşmaların ardından isterse bir açıklama yapar. Yani kendi kabuğuna çekeceğini zannetmiyorum. Mutlaka kendi aklını ortaya koyar. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün başkanın bazı son dakikada özellikle Domenec konusunda söyledikleriyle ilgili bazı çelişki ifadeleri var. Ben bu ayrılığın e, startının kendisine yardımcı hocalar önerilmeye başladığından itibaren Fatih Terim'e ve bunu da hoca öğrendiğinden itibaren bu motivasyonun hocanın yere düştüğünü ve bu ayrılığın hızla bu sona doğru geldiğini biliyorum. Bu kadar söyleyeyim. Büyükler konuşsunlar. Sonra Domenech'le ilgili bir takım şeyler söyleyeceğim.
Estağfurullah. Onu da konuşalım.
Şimdi ben söyleyebilir miyim bir şeyler?
Buyurun.
Buyurun efendim.
Tamam. Fatih Terim'le ilgili, <clears throat> Fatih Terim ve Galatasaray ilişkisiyle ilgili dışarıdan yaptığım gözlemlerle, bu işin gözlemcilerinden biri olarak, yani konumuz e, mesleğimiz açısından geçen yıl e, bu masalarda şu cümleyi söylemiştim ki aynı cümleyi geçen hafta bu masada, bu sandalyede gene söyledim. Galatasaray Fatih Terim şemsiyesinin altından çıkmalıdır. Neden? Çünkü öyle bir noktaya geldi ki Galatasaray Fatih Terim ilişkileri ve Galatasaray'ın ve Fatih Terim'in değerlendirilmeleri, yani Galatasaray Fatih Terim için mi yoksa Fatih Terim Galatasaray için mi? Yani Galatasaray neden var veya Fatih Terim neden var? Çok iç içe girdi kavramlar.
Ama işte o dört yıldızın ikisinde de Fatih Terim var.
İnsanlar
Bir de üstüne UEFA Kupası var diyor taraftar.
şimdi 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 ne olur oraya bağlanacağım için lütfen.
Buyurun.
Ee, bir, bir şey daha var, bir söz daha var. Onu Fatih Terim kullanmıştı milli takımdan e, Galatasaray'a gelirken. E, sorulmuştu çünkü hani siz Türkiye'de takım çalıştırmayacak demiştiniz, niye Galatasaray'a geliyorsunuz dendiği zaman Fatih Terim söz konusu Galatasaray ise gerisi teferruattır dedi. Hı hı. Bu başka yerden alıntıyı kendisine uyarlayarak e, güzel sözdü ama zaman içinde Galatasaraylıların kafasında ve benim gözlemlerimde şu doğdu: eğer söz konusu Fatih Terim ise Galatasaray teferruattır haline geldi. Çünkü Fatih Terim, senin söylediğin yere bağlanayım. Fatih Terim değersiz bir hoca değil. Müthiş bir kariyer, değerli bir hoca ve bunu kanıtlamış. Saymaya gerek yok. Ama son bir iki yılda Fatih Terim'in üretimleri yatırımların çok altında kaldı.
Galatasaray Fatih Terim'e olan güveninden dolayı hep onun şemsiyesi altında kaldı ama şemsiye hep onu ıslattı Galatasaray. Ve bu nokta kaçınılmaz oldu. Yani artık Fatih Terim'in Galatasaray'dan ayrılması gerekiyordu. Her şeyden önce, her şeyden önce çok iyi niyetle bakıyorum. Hem Galatasaray için ama bu Fatih Terim kavramını korumak için de gerekliydi. Çünkü Fatih Terim iki yıldır birçok yorumcu tarafından ve birçok Galatasaraylı tarafından artık çekil e, hocam. Yani artık yapamıyorsun. Mesela işte e, pandemi dönemindeki duraksamadan sonra ki dönemdeydi sanıyorum. Levent beni düzeltsin, e, bazen karıştırıyorum. dokuz on maç oynandı. Muslera sakattı.
İlk maçta ayağı kırıldı.
Ha, Muslera, Muslera sakattı.
Rize'de.
Ondan sonra e, bir dönemde ya on maçın sekizini kaybetti Galatasaray. Bir tanesini berabere kaldı, bir tanesini kazandı galiba. Rakamlar bir iki zor değişir. Ama bütün suçu e, genç kaleci Okan'a yüklediler. E Fatih Hocam bu kadar dönemde sen niye bu takımı biraz bir coşkulandıramadın? Niye biraz ayağa kaldıramadın? Niye oyun yöntemini değiştiremedin? Şimdi gençleşme, gençleşme niçin yapılır? Geleceğe hazırlanmak için. Ama geleceğe hazırlandığın zaman şimdi Beşiktaş'tan şimdi çarpıcı örnek olduğu için Emirhan diye bir on yedi yaşında bir delikanlı çıktı değil mi? Herkesin beğenisini kazandı. İnşallah yıpratılmaz. İnşallah en azından dört beş maç aynı performansı gösterir, kendini kabul ettirir. Oraya geldiğim zaman daha ayrıntılı konuşuruz. Fatih Terim'in gençleştirmesinde yirmi sekiz milyonluk avroluk yatırım var. Yani o gençleştirme daha devam edecek üç yıl.
yirmi dört.
yirmi dört mü?
Çünkü Bankalar Birliği'nden alınan para karşı ben de dün gece öğrendim birisinden.
Tamam, yirmi altı buçuk, yirmi sekiz falan diye konuşuluyordu.
Bunun ayrı, ayrılan para bu on milyonu Babel şey e, maaş olarak Babel, Muslera, Feghouli, Diagne.
Şimdi böylesine bir yatırımdan sonra bakıyorsunuz Galatasaray'da ışığı Levent Tüzemen gördün mü bu Galatasaray'da bu sene? Bir ışık görmedik. Yani Fatih Terim tek başına bir ışık görebiliyor ama yönetim kurulu da görmüyor. Başkan da görmüyor. Sen de görmüyorsun, ben de görmüyorum, o da görmüyor. Ve Fatih Terim önümüze
İyi de yönetim yaptırmasaydı bu transferleri.
farklı bir şeyler. Yani ben o tartışmaya girmiyorum.
Ama onu tartışmadan olmaz abi.
Ben ben olanı söylüyorum.
Burası hikaye değil.
Abi
Bunu karşılıklı konuşacağız, anlatacağız. Sen şimdi hikayeyi anlatıyorsun.
tamam.
Bazı hikayeler eksik kalıyor. Güven abi lütfen ya.
Abi eksik kalınca
Yani bazı şeyleri be, biliyorsan biliyorsun ama diyorsun ki sen şu olur bu olur. Olmaz Güven abi, kusura bakma yani.
eksik kalınca sen söz sana geldiğinde tamamla.
Aa, yani öyle değil abi, öyle değil. Öyle değil yani. Galatasaray şemsiye sen çıksın veya çıkmasın diye değil. Sen çıksın istersin, ben çıksın istemem.
E tamam, ben ben benim kanaatimi söylüyorum zaten.
E tamam. Hayır, genelde Galatasaray'ı buraya bağlaştırıyorsun.
Senin fikrini söylemiyorum ki.
Hayır, öyle değil o iş. Kusura bakma yani.
Yani ha benim görüşüm o.
Çünkü araya girdiği zaman bu sü- sürekli araya girdiği zaman bozuluyorsun. Buna gerek yok. Bu karşılıklı görüş ya.
Tabii tabii fikirlerimizi söyleyeceğiz.
Fikirlerimi söyleyeceğim. Bir yanlışım varsa uyaracağım. Hep devamlı şey gibi değil ki hikaye burası nedir onun adı şey değil ki abi, kusura bakma ya.
Hayır yani benim benim bilgi olarak yanlışım varsa onu düzeltirsin.
Var yanlış.
Ama fikrimi fikrimi yanlış olarak niteleyemezsin.
Yanlış abi.
Yani o benim düşüncem.
Fikrini demiyorum. Galatasaray bilgini yanlış olarak değerlendiriyorum.
Sen de düşünceni, sen de düşünceni, sen de düşünceni anla.
Kusura bakma Güven abi.
Hayır, ben Fatih Terim şemsiyesinin altından çıkması gerekir diye düşündüm bunu. Yani çünkü Fatih Terim büyük bir güç, büyük bir isim ama Galatasaray'a artık o ismi oranında yararlı olamıyor. Onun için Galatasaray kendini o ismin altından çıkarıp başka...
Ya geçen sene bu hoca bir golle kaçırdı şampiyonluğu ya.
E şimdi de yirmi iki puan geride liderden.
E sen Beşiktaş ne kadar geride geçen senenin şampiyonu?
Ya Beşiktaş'ı konuşursak Beşiktaş da geride.
Hayır bir dakika, o da yirmi puan geride yani.
Yani şimdi ben buraya seninle tartışmaya gelmiyorum, fikrimi söylemeye geliyorum.
E ama bir şey söylüyorum.
Bunu karıştırmayalım.
Sadece Galatasaray puan olarak geride değil Güven abicim.
Sen de fikrini söyle.
Niçin böyle söylüyorsun? Fenerbahçe de geride.
Canım Beşiktaş da geride, Konyaspor'da geride, Hatayspor'da geride, Alanyaspor'da geride.
E, e tamam.
Yani e, bunlar yani e, Galatasaray'ın geride. Konumuz Galatasaray. Galatasaray üzerinde konuştuğumuz için onun örneğini veriyorum. Yoksa hepsi geride. Yani kimler geride, Trabzonspor neden önde konuşması yaparsak onları söylerim. Sonra ben fikrimi söylüyorum, sen de fikrini söyle. Ben seninle fikir tokuşturmaya gelmedim buraya.
Hayır.
Ben kendi fikrimi söylemeye geldim. Yani benim fikrim, gene tekrar edeyim, Galatasaray Fatih Terim şemsiyesinin altından çıkmalıydı ve çıktı. Yani yönetim kurulu da başkan da artık bu kanaate varmıştı ve bu şekilde çıktı. Ha formülü şudur budur değildir, ee, doğru yapmışlardı. Ne diyecek yani? Bir her şeyden evvel Fatih Terim Galatasaray'ın bir yani önde gelen adamıdır. E, divan kurulu üyesidir, kendi üyesidir mesela ama şu aşamada ele aldığımız Fatih Terim Galatasaray'ın bir çalışanıydı. Onun görevine son verdi yönetim kurulu. Bu onun yönetim kurulunun da hakkıdır.
E hakkı tamam, haksız demiyoruz zaten.
Ha ama çok kırıcı bir şekilde de olmadı bana göre. Yani daha nasıl olur? Da,
Bunun perde gerisini bilmiyoruz.
perde gerisini bilmeden konuşuyor. Ne yapayım yani? E, yani Fatih Terim'le birdenbire yolları ayrıldılar. Bunu başkan bizzat kendisi açıkladı. E, ne bileyim e, sıcak bir üslupla bunu yayınladı, yazılı olarak verdi ve yolları ayırdılar. Bu normal bir şeydir. Ha Fatih Mesela ne bileyim Galatasaray Kulübü'nün içindeki bilmem ikinci başkanın, bilmem genel sekreterin ayrılışıyla başkanın diyalogla o farklı bir şeydir. Fatih Terim'le ayrılmak farklı bir şeydir. Çünkü bu profesyonel bir işten ayrılmak. Onun için yerine birileri, yani e, benim söyleyeceğim bir şey, daha fazla bir şey yok. Fatih Terim e, en azından Fatih Terim'e de yararlı olacak bir durumdur bu. Fatih Terim isminin daha çok yıpranmasını engellemiştir ve e, bence e, başka kulüplere, başka e, yönetimlere de ders olacak bir değerdedir.